Selamun Aleyküm. Kıymetli Vefa Pınarı Derneği hayırseverleri, çok kıymetli takipçilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi evlatlarımız burada hazırladık yemeklerimizi. Hepsi sizlerin sayesinde bugün yemek yiyecekler. Bakın bazı kardeşlerimiz oruçsuz başladılar yemeklerini yemeye. Sizlerin destekleriyle burada bugün ziyafet veriliyor. İşte bu evlatlar, bu kardeşler her biri sizlere özel dualar edecekler. Sizlerin ismini bilmediği halde sizlere çok teşekkür ediyorlar. Bugün Ramazan-ı Şerif'in son günlerine yaklaştık. İnşallah bu günler çok kıymetli. Sizler bu günleri bu evlatlara sahip çıkarak yapıyorsunuz. İşte ne mutlu sizlere, ne mutlu mazlumu, yetimi sevindirene. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri başımızdan eksik eylemesin. Bu kardeşlerimizin bu mutluluğu her şeye değer. Maşallah, maşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.